Ben de yazabiliyorum yani. Bir şey yok bunda.
Oha!
Oo! Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Bugün sizlerle birlikte bir tane VS çekeceğiz. Tabii ki de bu VS normal VS olmayacak. Ben bunu wall hack'le trolleyeceğim. Fakat diyeceğim ki biz bhop'la VS atıyoruz. Bhop VS'si olacak. Bu videonun özelliği bu. Öyle başlayacak. Bu da böyle bir şey olsun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Karşımdaki de Doruk. Bugün VS atacağız. Hoş geldin Doruk.
Hoş buldum Eraycığım.
Fakat bu VS'nin diğer VS'lerden farkı ne olacak biliyor musun Doruk?
Ne olacak Eray? Bilmiyorum. Heh.
Bunny Hop'la haritada VS atıyoruz. Gördüğün gibi bunny hop yapabiliyorsun.
Oy. Evet, yapabiliyorum Eraycığım. Neredesin oğlum sen?
Bak şunu baştan diyeyim.
Heh.
Bak sadece A'ya bomba kurabiliyorum ama istediğim yerden gelip bombayı da kurabilirim. Ama bomba kurmaya da bilirim. Böyle bir şey de yapabilirim.
Tamam Eray. Neredesin oğlum sen?
Bilmem neredeyim?
Isınma bitti.
Isınma yok. Isınmıyoruz. Seni sımsıcak ederim ısınmada.
Eray B'ye gidersen. Aha dur.
B'ye bomba kuramıyorum.
Duyuyor musun sesi?
Neyi?
Sen gittin o zaman. Tak tak yapıyordum. Harbi gitmiş oğlum.
Ah! Öldük.
Ya oğlum.
Oğlum biz niye ışınlanıyoruz? Subar olduk ya.
Direkt şey olmadan başlıyor direkt. Bekle. Neredesin oğlum? O Allah çarpsın korktum ya şu.
Kazandım. Ya oğlum dur bir şu map round time.
Heh. Ay onu bir düzelt ya.
Tamam. Bir daha restart atıyoruz. Abi bu nasıl bir video? Çekek çekek dedim kaç gündür bir çektik.
Allah senin.
Gel gel.
Ne? Neredesin oğlum? Aa! Aa! Aa!
Mal mısın oğlum?
Aa!
Lan videoda da. Videodayız videoda.
Vuruldum Eray, vuruldum, yardım et. Oğlum mermim bitti.
Tamam. Hala biz şeyiz ya.
Neyiz?
Uçuyoruz.
Ney? Uçuyoruz Eraycığım. Bekle geliyorum.
Lan öl. Oha!
Oy.
Hayvan ya.
Ya oğlum ne yazıyor chat'e ya?
Oğlum yanlışlıkla oldu ya.
Videodayız abi.
Elim
Abi videoda böyle terbiyesiz terbiyesiz davranıyor.
elim vallahi elim kaydı ya.
Gel lan mide. Gel lan şeye. Şu B tarafına gel.
Vallahi elim kaydı ya.
Hadi bekliyorum seni. Adam sen gelirsin o B tarafından senin bir kafanı uçur.
Geliyorum.
O double door'dan he, double door'dan.
Geliyorum lan. Bekle oğlum.
Gel çıktığın gibi kafanı uçuracağım.
Geliyorum.
Double door'dan bak.
Geliyorum bekle. Neredesin oğlum sen?
Söylemem.
Tamam bekle geliyorum. Bekle su içeyim.
Su mu içeceksin?
He, su içeceğim.
Emin misin su içtiğinden? Böyle bir çömel kalk yapıyor olmayasın.
Eminim. Yo kim demiş oğlum?
<laughs> Bence bir bak şu an bir çömel kalk yaptım bence.
Su içeceğim geleceğim. Neredesin oğlum sen? Oo, <laughs> oğlum cidden korktum.
<laughs> Aa! Aa!
Hayır ya ölmedim oğlum.
Gel gel.
Ya yürü git oğlum.
Oy!
Oha ya. Bekliyorsun oğlum orada.
Bana ne abicim, sen de dolan gel.
Ya sen burada benim öldüğüm yerde duruyordun değil mi? Şu double door diyordun.
He.
Of ya.
Gel double door'dan B'ye giden yoldan gel, bekliyorum seni. Hadi B'ye giden yoldan gel.
Bak geliyorum.
Ah be, atamadım.
Oha.
Oo, nereye gidiyorsun reis?
Bekle. Kanka cam basıyorum ya bekle.
Cam basıyorum. Oğlum ne oynuyoruz biz?
Cam basıyorum oğlum.
Valorant mı oynuyoruz?
Cam basıyorum bu.
Valorant mı oynuyoruz la biz?
Oğlum unuttum ya. Oha!
Gördüm oğlum seni, sesin hayvan gibi bunny yapıyorsun orada.
Ne yapayım oğlum cam basıyordum ya.
Bir de oğlum ben ayıktım zaten oradan gidince, sen B'den boşuna mı gidiyor bu çocuk dedim. Gel gel.
Ben hep öyle yapıyorum ki. Oğlum param 50 dolarım kaldı Eray. Yapma Eray yapma. <laughs>
Bir daha görürsen bitti işin. Ne yapıyorsun?
Yapma Eray yapma.
Gel gel.
Oha!
Ne oğlum?
Bir zıplamamı bekleseydin oğlum.
Ya sen niye ikide bunny yapmaya çalışıyorsun? Doğru düzgün vs atsana benimle.
Tamam tamam cidden doğru düzgün. Eray başlıyorum Eray bekle.
Başla hadi. Şu videoyu doğru.
Başlıyorum.
Bak izleyiciler sıkıldı abi ya.
Pardon. Çok özür diliyorum izleyicilerden.
Seni engelli olarak tanımlayacaklar.
Kanka İshali patladı. <laughs> Özür dilerim.
Ya oha oğlum. Buradan senin sesin geliyordu. Nasıl gittin bir anda?
<laughs> Bunny yaptı mı? Bunny işte. O videonun konusu bu ya.
Hayvan.
Bunny'li vs.
Vanilli vs.
Bunny kim? Serdar abi. Serdar Ortaç.
Sen nasıl bana 40 vurdun lan? Ayağımdan mı? Oğlum ben seni nasıl yeneyim? Açmışsın hileyi.
Ben Deagle'la vurdum lan, Deagle'la.
Açmışsın hileyi nasıl yeneyim oğlum?
Oğlum ne hilesi, ne hilesi?
Açmışsın hileyi nasıl yeneyim oğlum?
Yok oğlum, hile yok, hile yok. Bunny var bir tek.
Oğlum o zaten klasik. Ben onu demiyorum.
Tamam işte Bunny var, hile yok.
Açmış. Aim assist'i açmışsın Eray.
Abi yok yok, hile mile yok, bak güven bana.
Bakacağım oğlum. Video kaydına bakacağım oğlum.
Videoda göreceksin abi bak. Videoda göreceksin.
Bakacağım oğlum.
Kim böyle doğruyu söylüyor, kim yanlışı söylüyor.
Zıplaya zıplaya gidiyorum. Ya oğlum hiç aklıma gelmedi biliyor musun kuracağın? Gittim yine şeyden gittim.
Aa, verdin tiyoyu. Bak hile olsa bunları vuramazdım bak. Aşağıda zıplaya zıplaya ördek gibi geliyorsun.
Oğlum bilerek işte. Çaktırmamak için yapıyorum. Çaktırmamak için yapıyorum. Ya oğlum.
Bak görüyor musun? Hilem olsa ben nasıl yapayım?
Oğlum. Bir tur vereceksin Eray. Sonra diyeceksin ki ben hile değilim. Ne oluyor lan?
Hayır, Z satacaktınız, Z satacaktınız.
Dondum oğlum. Oğlum benim pingim var ya.
Oğlum benim bir sürü drop yiyorum.
AWP'ni alacağım diye
Ben drop yiyorum sürekli, göreceksin sen videoda.
son anda çözdüm he. Aldım Eray abi.
Videoda var ya, video öyle dona dona oluyor. O kadar fazla drop var ki ben. Nasıl seviniyor, nasıl seviniyor?
Aldım. Çok uzun sürdü sanki.
Nasıl da seviniyor ya.
Neyse dur. Oğlum sevinmeyeyim mi? Hileye karşı bir tur aldım. <gasps> Oha! Ne oldu oğlum sen?
<laughs>
Öyle bir uçtu ki sen gördüm ben seni.
Kanka şey ya, bunny bunny.
Ya kanka Banini var ya.
Oğlum bunny yapıyorum.
Patikanın oraya doğru.
Bunny yapıyorum. Ya ama özel bunny kodları da kullanıyor olabilirim bak. Onu söylemeyeceğim.
Özel kod.
Ama onları sen de yazabiliyorsun yani.
He.
Bir şey yok bunda. Onları.
Oha!
Oo! <laughs> Oy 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 oy, Uğur neydi abo.
Pardon pardon. Eray bak yeter, sinirlenmeye başlıyorum. 7-1 oldu. Bak bu sefer buradan geleceğini yemin edebilirim. Ya oğlum bak. Hep tersi ya. Şey mi yazdın? Neydi o? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Oğlum kafama molotof attın havada.
He, <laughs> kafana molotof attım ben.
Neydi o ya? Dur.
Ne?
Konsola ne yazıyorduk? CL alttan tire draw entities.
Oğlum videoyu sence öyle çekebilir miyim? Video hayvan gibi bok gibi olur amına koyayım.
Draw. He doğru ya.
Oğlum sen halledersin onu bir şekilde.
Oo, sen aşağıdasın. Lan nasıl halledeyim?
<laughs> Oğlum yapma. <laughs> Yapma. Eray yapma. Abi Deagle'la nasıl vuruyorsun ya öyle? Ben yokken. Eray 31 canım kaldı kanka. Vurdun mu ben seni hiç ya? Aa nice.
Oo helal. Bak alıyorsun, hile değilim abi ben.
Ya oğlum iki tur salıyorsun.
Kanka yalnız bir tık fazla bunny yapacağım bu el.
İnandırmaya çalışıyorsun Eray ya. Bir tık.
Biraz özel kodlar kullanarak.
Oğlum Valeki açıyorsun.
Kanka wallhack yok yok.
Bak mesela bak ben buradan geliyorum. Sen burada yoksun. Şimdi üstten geleceksin uçarak. Bak nasıl tahmin ettim ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum. Oğlum Bunny ya bu değil mi?
Bunny bunny. <laughs>
Bunny, Eray Bunny'yi kapat oğlum.
Tamam bir daha bunny. Aa, oğlum videonun konusu bunny zaten.
Neredesin oğlum? Oğlum buradan biri sıktı bir anda. Ya, videonun konusu o.
He bunny yapıyorum işte.
Ben niye öyle bunny yapamıyorum?
Kanka biraz hızlı olman lazım.
Dur bakayım deneyeyim. Dur bir yapayım bakayım. Niye olmuyor Eray? Oğlum benim bunny'm biraz yavaş ama.
Bilmem niye olmuyor.
Niye öyle oluyor?
Ya konsola böyle hız artmayan komutlar yazman lazım. Sen bilmiyorsun bu işi.
He. Ama bak bir daha ölürsem deliririm bak. Bilgisayarı kırarım bak Eray. 9-2 oldu bak. Ya oha!
Ne oğlum bunny ya?
Oğlum böyle bunny mi olur ya? Ya oraya bakıyorum buradan geliyor.
<laughs> Bunny oğlum bunny.
Nerede? Ya tahmin edeceğim.
<laughs>
Neredesin oğlum?
Deccal gibiyim ama.
<laughs> Şu korku modundan daha korkunç Eray.
<laughs> Geçenki korku modu oynadık ya.
Oynuyorduk ya. Ondan daha çok korkuyorum şu an. Oha! Oraya ne ara geçtin oğlum?
Oğlum aşağındaydım ben zaten senin.
Ya hayvan ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bu map'te aslında o orada gizli bir yer var.
Dinliyorum.
Seni bir yere ışınlayan. O kadar. Bulabilirsen artık.
Göster.
Yo göstermem.
He.
Sana B'ye de kurmak var A'ya da. Çünkü kaybediyorsun şu an. 3 puanım kaldı.
Tamam. Orayı bulursam ne veriyorsun?
Seni ışınlayan yerler var bir yerlere. Onları ben söyleyeyim. Hile değil bu arada.
Bura falan mı oğlum? Lan ne oluyor? O neredesin Eray? Oğlum nereden vuruyorsun sen bana?
<laughs> Ya ışınlanıyorum diyorum ya.
Artık boşluğa sıkmaya başladım korkudan. Neredesin oğlum?
Vurma, vurma.
Aha! Çıktım buraya da buradan nasıl?
Eray neredesin?
Aha!
Ne la? Oha ya.
İşte bu.
Oraya nasıl çıktın oğlum?
Oğlum gizli yerler var kanka, söylemem.
Ben de diyorum bu ses nereden geliyor?
Sen kendin bulacaksın.
Bekle oğlum, bulacağım.
Videonun konusu bu.
Oğlum gizli yer.
Bak gizli yerler. Bir yerlere E basabiliyorsun yani.
He.
Mesela ben buraya E bastığımda senin oranın çatısına ışınlanıyorum.
Nereye mesela Eraycığım? Kapılara falan mı? İpucu ver.
Bak bir yukarı.
Ne? Hiçbir şey yok. Oğlum neredesin? Oha!
<laughs> Aa kaç.
Eray ipucu ver, ipucu.
<laughs> İpucu yok. Bir yerlere E basman lazım.
Oğlum ben sana hiç mi vuramadım ya? 27 ne? Bekle oğlum, bulacağım. Oğlum ama ben bir yandan yemek yiyorum şimdi. Bu adaletli değil. Yemek yerken oynuyorum. Oha! Ne oluyor?
Doruk seni wall hackle uçarak hile ile trolledim.
Kanka boğazım.
Ne düşünüyorsun?
Eray boğazıma kaçıyordu. Bok gibi düşünüyorum Eray. Allah belanı versin.
Evet arkadaşlar, bugün Doruk'u wall hack ve uçma hilesiyle trolledim. <laughs>